E aí, D J Gui da Z O, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Hoje, hoje, hoje o Fudoncinho nessa madruga promete. Mete, hoje o Fudoncinho nessa madruga promete.
Carzy_mobil kanalı arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni bir video, yeni bir aksiyon, yeni bir heyecan, yeni bir PES videosuyla yine karşınızdayım. Bugünkü yeni PES videosu ortak maç oynayacağız. Şener abime hiç güvenmiyorum. Daha demin oynadığımız maçtan sonra hiç güven vermiyor. Hadi bakalım hayırlısı deyip başlayalım. Hadi bakalım.
Orta parmak efekti.
Orta parmak efektini laciverte boyayacağım. Hadi yüz beş gol var, kan var.
Oo, adamlar kadrosu iyi.
Bakalım. Ya bize böyle takım gelecek kardeşim.
Ben de şey anasını sattım, işte anasını sattım. O morlu şeyler var ya.
Showtime.
Bir de o anasını sattım bombacı Osman Dembele mi?
Evet.
Evet, bombaları saplayacaklar şimdi.
Adamların bir yedekleri kötü oğlum.
Evet.
Bir yedekleri kötü. Geri kalanı çok iyi. Hmm.
Sağ tarafa Bernardo mu, Bukayo Saka mı kalsın?
Ha?
Saka mı kalsın, Bernardo Silva? Yok.
Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Adamların stadyumundayız herhalde.
Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
My name is Jose Mourinho. I am Jose. I am Jose Mourinho.
I am Jose Mourinho.
Siktir git hocam oraya gidelim.
Burada maç günü havası gerçekten çok özel.
Hoppala.
Sıradanlığa hiç yer yok.
Evet, odaklanma zamanı.
Ya.
Müsabaka başladı.
Sahada diğerlerinden çok daha fazla parlayan bir yıldız var Gökhan. Bir savunma oyuncusu.
Ah be.
Sence o kim?
Tabii ki Paolo Maldini.
Evet, aksini iddia etmek zor.
Liderliğin, sadakatin ve adanmışlığın canlı kanlı sembolü.
Çok güzel. Çok güzel.
Ne oyuncu ama.
Çok güzel. Tutabilir mi ki Pele?
Pası karşılayabilecek mi?
Tuttu lan. Aç ortaya. Gol.
Çok güzel fırladı. Ağları buluyor.
Bu kez nasıl yetenekli anlayınca.
Listen to the sound of destruction.
Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları
İhtiyar aslanla yaralı kurttan korkacaksın. Çünkü onlar hiçbir şeyden korkmaz.
vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
Çok güzel pas verdim oğlum Pele'ye.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor.
Play pozisyonlarını nasıl
Topla düşünmeye hiç fırsat yok.
Ma mal.
Beklemek büyük risk.
Orada ben pas vermişsem nasıl orta açtım?
Ve işte maçın ilk önemli anı.
Gerizekalı play pozisyonu gol olmuyor.
Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün. Hiç beklemiyordum.
Fener hadi devam et ya. Hmm. İndirdim.
Çok güzel okudu.
Yapma be.
Sıyrılabilecek mi? Biz bile hissettik. Enfes bir dokunuş. Yerde kalıyor. Karar faul.
Oğlum senin her nasıl foul olabiliyor Şener abi?
Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz.
Ya dokunmadım bile anasını.
Sözlü uyarıyla yırttı.
Kafadaydım be ya.
Anasını ya. Önden arkadan. Aynı buradan bir ortayım lan.
Sonuç alabilecekler mi bakalım?
yedi numara Ronaldo'ya benzettim bir duruşunu.
Farkı kapatmak için
Ba Bale herhalde. Gareth Bale mi?
muhteşem bir fırsat.
Bale Bale. Pas verecek. Vermedi lan. Hı? Kalede Boru herhalde.
Müthiş bir falso.
Evet, güzel bir denemeydi.
Kaleciye ben aldım.
En azından kaleyi bulmayı başardı. Yani denemeye değerdi diyebiliriz sanırım.
Yürü Pereyle, yürü Pereyle. Aa geçmedi.
Pas isabetsiz. Pasını verdi
Of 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 nasıl kastı.
ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Yapma ya. Ortadayım, ortadayım, ortadayım.
Ve vurdu.
Çok güzel ya.
Top uzaklaştırıldı. Kaleyi deniyor.
Yok ana.
Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Onlar iyi bastı.
Evet.
Daha iyi paslar gördük.
Ya.
Ah be. Ne yaptın lan?
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
Ya hayır. Ben tek kaldım.
Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Rakibini okumayı başardı.
Aldım. Çok güzel.
Tehlikeyi önledi.
İndirdim. Çok güzel.
Bukayo Saka'da top.
Bir daha koşuyorum bak şakayla. Çok güzel.
Tehlikeli bir pas. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Geç ortaya, geç ortaya.
Sert bir pas oldu.
Derken yaptım orta. Biraz daha koş. Ah yapma be topa.
İlerliyor. İlerlemenin yolunu buldu. Neymar şutu gönderdi. Direkten dönüyor.
Yapma be.
Vinicius Junior süper
Çok, çok, çok çok üzülüyorum. Teşekkür ederim.
star yine süper bir gol atıyor. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler.
Oğlum biz bir de çekiyoruz ondan gol seviyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Ortaya koyabildik mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım.
Sen ne gol seviyorsunuz?
Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Ya Cruyff var ya, yemin ederim top tutmana sıfırsın be oğlum ya.
Milan skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
Ya kaçsana amına koyayım.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
İçeri gönderdi. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Ousmane Dembele'de top. Güzel bir top.
Osman Dembele, Osman Dembele değil.
Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Yapma abi.
Abi tutmuyor. Ben ne yapayım, adam tutmuyor amına koyayım.
Koyma amına koyayım Cruyff'unu ya. Oynamıyor işte ya.
Tekrar deneme şansı doğdu.
Ya
Şimdi Neymar. Sert bir müdahale oldu.
abi be arabayı.
Müdahale üzerine ders verdi resmen.
Ne yapayım oğlum? Golünü ye.
Rakibini bir anda durdurdu.
Hadi at be. At be.
Topla bunu kaleyi deniyor.
Allah belanı vermesin.
Büyük farklı dışarıda.
Allah seni kahretsin.
Oyun planı buysa böyle devam.
Şener abi Allah belanı vermesin.
Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Ya bu hayır nedir ya?
Of of.
Öyle topa mı vurulur amına koyayım ya?
Bütün momentum potansiyelimi bozdun şu an.
Devam edelim.
Şansını deniyor. Topu uzaklaştırmak için orada.
Hayır,
Joelinton.
Bir daha.
Muhteşem şut geldi.
Vur artık. Bu kadar ya.
Top ağlarda.
Offside.
Offside mı?
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum. Ee, onun için aslında bu konuda
Susma hakkını mı?
susma hakkımı kullanayım.
Allah belanı vermesin. Ben dedim,
Ya offside pozisyon da yok. Yemin ediyorum yok ya.
yemin ederim nasıl offside lan?
Ve ilk devre tamamlandı.
Ben gol gol sandım oğlum. Gol sevinci de ondan yapmadı herhalde şey gol sevincini amına koyayım.
Skor eşit. İki taraf da farkı açmayı başaramadı.
Sevindi sevindi.
Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada.
Ya siktir git oğlum sen dalga mı geçiyorsun amına koyayım?
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik.
Ya şu Cruyff'u çıkart be Şener abi.
İki takım da bir,
Vallahi çıkart. Dursun. Oğlum top tutamıyor Cruyff. Top tutsa tamam diyeceğim.
Substitution.
Verdim pas.
bir kez daha birlikteyiz. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Verdim. Çok güzel. Çok sakin.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Çok sakin. Bak Pele'deyim.
Keyif kaçıran bir top. Belli ki risk alacak havada değil.
Ya amına koyayım. Bu bana.
Vites yükseltiyor.
Vuracak kaleye pompacı.
Aldım.
Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor.
Ya abi.
Uzaklardan deniyor.
Bırak oynamıyor oyunu ha.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu.
Bak uyuzlanmaya başladım.
Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Çok güzel.
Güzel okudu.
Ya pas atamıyor. Bir şey yapamıyor.
Neymar.
Her topa adamlar çıkarıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Çok önemli bir müdahale. Sola oynadı.
Bak bak. Allah kahretsin.
Gerçekten etkili bir baskı.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası
Tek pas, tek pas. Yapma abi,
Ya abi.
hazırlıklı olmaları gerekiyor.
yapma.
O niye kaçırdın ya? Delirtecek şimdi ha.
İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Raul kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Offside ya.
Enfes oyna, bitirebilecek mi?
Arkandayım. Rotinha ya ver işte, pas ver ya.
Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum.
Ya Pele oğlum sen bunları kaçırıyorsun.
En azından kaleyi bulur diyorduk.
Nasıl kaçırdın bunu ya?
Arkanda Rotinha'ya versem bu pozisyon goldü be abi. Yapma be.
Kaçırıyor o pozisyonları bu adam ya. Bitiriciliği bu adam pek gibi ya.
Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok.
Bir daha ver.
Sağa doğru.
O da olur.
Figo aldı topu.
Ah.
Bu sefer olmadı. İşini güvenceye almak istiyor.
Mateus.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Uzun oyna uzun oynama.
Tabii isterlerse.
Oğlum kanat değiştirin. Kanat mı gidiyor? Baksana ne yapıyorsun? Sen arkalarını dönme Fener'e.
Riskli bir top oldu.
Dönme. Defansa dönme. Yürü.
Cannavaro.
Raul'la yardır ya. Raul, Raul, Raul. Adam dikkatine. Heh.
Raul.
Tamam.
Şut mu geliyor?
Ver. Lan.
Ya nasıl offside ya?
Sanırım offside. Evet, offside.
Oğlum birebir nasıl offside'a geçtin lan orada on saniyede.
Abi yapma offside yok bu pozisyonda ya. Babacım şimdi oyna. Ne olmaya başladı ya.
Ve müdahale geldi. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Raul. Derin oynuyor.
Bitir be. Bitir be.
İşte şut.
Bitir.
Ve gol.
Amma buna koyayım gol değil.
Ve tekrar öne geçiyorlar.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah
Bir değil tek başına.
Ananı gözümüzü nasıl lan?
gelecek kardan
İnanılmaz soğukkanlı.
<laughs> Ha yarak.
aydınlık. Gergin uykular.
Baştan beri biliyordu.
Anam amına koyayım.
İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Tipi kaçtı herhalde. Tamam Pele'nin işi bitti. Artık Pele'yi çıkarabilirsin.
Tuvalet patlatalım.
Bernardo kaldırmış oğlum, ondan dedim. Sana kaldırmış. Anladın değil mi Şener abi?
Yani
Oo. Hmm.
eğer olmasa gol yaptım, gol atıyor adam ya.
Substitutions taking place.
Göz kadar boyun her yerden çıkıyor.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum. Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Yani bu taraf
Sakin, sakin.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor.
Sakin. Bak bir daha sana. Bak Raul'la bir daha koştum.
Bekliyorduk açıkçası.
Bak gördüm seni Gullit'le. Bak hemen yanındayım.
Topla buluşan Gullit.
Suarez'e yanındayım.
İlerleyecek bir yol buldu.
Yanındayım. Yanındayım Suarez.
Bir kez daha.
Senin kafanı sikeyim.
Allah. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ve kendini yerde buluyor.
Ortaydı.
Şimdi Gullit.
Bir daha verdim. Olmadı.
Aldım sandım.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Çok güzel. Gullit. Gullit. Sağa indir. Sola indir.
Lan ne yapıyorsun?
Bernardo Silva aldı topu.
Bak. Abi oraya oynama. Kanatı oyna. Gözünün yağını seveyim, kanatı oyna.
Neymar defansın arkasına. Sola doğru bir top. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Çok güzel.
Tam koşu yoluna attı.
Suarez ortadayım bak. Önüme yuvarla yeter.
Bitirebilecek mi?
Önüme yuvarla yeter.
Çok güzel bir gol.
Önüme yuvarla yeter kardeşim.
Provocou, então vem sentar.
Sıkıntı yok.
Com o popo é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor.
Tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Bu kadar. Öyle, önüme yuvarladıktan sonra iş tamamdır bebek.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Oha!
Ve bitirdi.
Ataktayız lan.
Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı
Gol attı herifler, değil mi?
Valla.
da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.
Abi sakın hemen kaçırmışsın ha. İki bir gol kaçtı.
Takımdaki herkes için güzel bir başarı. Maç bitti. Düşünceleri neler?
Gol atanı Ferhat.
Bu mükemmel bir galibiyetti.
Mahvetmiş, sıkıntı yok.
Bu maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi
Ee, ne yapacağız?
Ha?
meşru kılıyor.
Gerisini yapayım mı, devam mı?
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın.
Yeter bugünlük videomuz ya.
Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Tamam. Selam arkadaşlar. Selamlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Bir şeye bakacağım.
Yayınımızın sonuna geldik.
Oyuncu derecelerine, oyuncu ma- maç adamı kim?
Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.
Şaşar mı? Adam ölmüş olabilir ama adamın varlığı yetiyor oğlum bize. Pele. <laughs> Herkese görüşmek dileğiyle.